Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün arkadaşlar sizlerle güvercin nasıl eş yapılır bu konuyu değineceğiz. İlk önce şöyle diyeyim, bir takım kuşunuz var ve bunları eş yapmak istiyorsunuz. Arkadaşlar ilk lazım olan şey şöyle küçük bir bölme, benim zaten komple kümesim bölmeler halinde güzel bir üretim yapabilmek açısından. Yani böyle bir yaklaşık kaça kaç ya bu? Vallahi arkadaşlar şöyle aşağı yukarı en fazla kaç olsun? En fazla çat, taş çatlasın birebir, o da çok fazla yani. Hani o da bayağı bir fazla da hani en fazla birebir, neyse küçük bir bölmeniz bölme lazım. Böyle bölmenin içine olabilecek su, yemlik işte varsa ızgara, hayvanın ayakları kirlenmemesi açısından. Ve arkadaşlar bir adet folluk lazım. Folluk da neden lazım? Eş tutmasını anlamanız daha kolay olacak. Şöyle diyeyim, hani bir folluk var. Erkek mesela dişi kuşla eş tuttuysa buraya gelip yuva kızdırır. Hani yeni başlayanlar için öter bu kasanın, şu kasenin içinde. Yani bu şekilde öter. Yani yapabileceğiniz şey dediğim gibi hani bölme lazım ve kuşu nasıl eş tutturu, eş şöyle diyeyim hani hay, şöyle kuş nasıl eş tutturulur? Arkadaşlar şöyle diyeyim, dişi veya erkek hazır olmayabilir. Tutmazlar, kavga ederler. Erkek ve dişinin hazır olması lazım eş olmak için. Mesela dişi erkendir veya erkek er-, erkendir hani eşleşmek için. O, o zaman da kavga ederler. Yani ikisi şöyle diyeyim, kavga etti mi genelde ya ikisi erkek diyorlar ya ikisi dişi diyorlar. Bu yanlış bir kavram. Erkek hazır değilse isterse yanındaki dişi olsun kavga eder. Bu normal bir şey çünkü erkek veya dişi ikisinden biri hazır olmuyor. Hani dersiniz ki şöyle diyeyim, kümesinizde fazla erkek var. Siz bu dişiyi koydunuz, eşe kapadınız ve bana göre sağlam eş yapmak istiyorsanız bunları o bölmenize yumurta alın. Nedeni ise şimdi bunları bir hafta tuttunuz, eş oldu, atarsınız kümese. Kümesinizdeki fazla erkekler dişiyi ayartıp eş, eşliği bozabilir ve bu dişiyle diğer kuş eş alabilir. Böyle şeyler de olabiliyor. O yüzden hani kümesinizde fazla erkek varsa bana göre o bölmeyi kapatın. O bölmede yumurta alın. Yumurtadan sonra yavruya kustukları zaman kuşların arasında daha güçlü bir bağ oluşuyor. Yani çift çift hani karı koca bağ oluşuyor. Bir de şöyle bir şey oluyor, hani diyor ki benim kuşum yavruya kustu, yavrudan ayrı, ya, eşini bozdu. Arkadaşlar bu benim başıma da gelen bir olay. Erkek veya dişi hastalanınca diğer kuş eşi bırakıyor. Mesela bu hastalandı diye bu dişi bunda eşliği bırakıyor, başka bir kuşa gidiyor. Böyle şeyler de olabiliyor. Çünkü hani eşinin hastalandığını anlıyor diğer kuş, eşliğini bozabiliyor. Hani böyle şeyler başına gelebiliyor insanın veyahut da hani yumurtlamıyor diyor. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Bakın bir de şu konuya da değineyim. Hani dedi ki ben dedi kuşlarımı eşledim, kuşum yumurtlamıyor, kısır mı? Bu kavram yanlış. Şöyle diyeyim, benim şu kırmızı çakalım var benim. Bir dakika. Şu bölümü kapayım, çakallarım çıkmasın. Arkadaşlar bunun şu erkeğin eski eşi.
Ben aldığımda o kuş kızma dişli. Aynı bunun gibi. Bunun gibi ben dedim ki kuşa kısır, kuşa yumurta sürüyorum, kuş yatmıyor. Arkadaşlar dişi kuş yumurtlama, hani ilk daha ilk yumurtlayacak kız dişi diyeyim. İlk daha yumurtasını atacağı zaman kuş hemen atmıyor. Hani ne bileyim bir anaç kuş, şöyle şu alttan örnek göstereyim hemen. Bakın bu görmüş olduğunuz yedi yaşında bir posta dişisi. Bakın bu yavrusu daha yeme düşmeden hop hemen ikiledi. Hani çünkü anaç bir kuş ama bu hiç yumurtlamadığı için çok uzun sürebiliyor. Şöyle diyeyim, benim dişim yedi ay sürdü. O çakalın eski eşi yedi ay yumurtlamasını bekledim hayvanın. yedi ay boyunca hiç yumurtlamadı. Gidiyordu yuva kızdırıyordu, yumurtlamıyordu. Hani illa yumurtlama diye kuş kısır diye bir şey yoktur. Kuşun sorunu vardır. Başka bir sorunu vardır. Ondan yumurtlayamaz. Hani üreme kanallarında sıkıntılar vardır. Hani bunlar olabiliyor. İlla yumurtlama diye kuşa da kısır yapmayın. Dediğim gibi hani eş ya konu farklı yerlere değindi de olsun. Hani genel bir kavram aldık. Dediğim gibi kuşa eş yapmak için arkadaşlar bir adet bölme, yemlik, suluk, folluk ve kuşlar gerek. Yani böyle bu konuya da bugün değineyim. Şöyle kuşlarımı da hafiften göstereyim. Burada Almanlar var. Bugün WhatsApp grubumuzda gündem olan kuşlar bunlar. Bugün WhatsApp grubumuzda gündem olan kuşlar bunlar. Bakın. Sonra burada Bursalımız var. Tedavi sürecinde hayvan. Burada tedavide tedavi oluyor şu an. Te ilaçları ilaç veriyorum. Düzelecek inşallah. Burada gene Mardinlerim var. Bakıcıların Bağdat yumurtası var altında. Burada çakalların altında gene bir şey yumurtası var. Bağdadi yavrusu var gene. Bunlar da bunlar da hastamızın orijinal. Şimdi ben de bakkala gideceğim. yirmi yaş yasağı var. Kaçak gideceğiz arkadaşlar. Çok yağmur yağıyor. Dışarıda çıkmak istemiyorum pek. Şöyle bir ben size bir uçum kümesini de göstereyim. Arkadaşlar beyaz postayı saldım, bugün uçtu. Bugün ben kaçak indirme videosu çektim. Hava yağmur yağmıyordu gündüz. Kaçak indirdim. Kuşlar yerdeyken kaçak indi havadan. Hiçbir şekilde pırtı vermedim. Kendiliğinden indi. Ama video nasıl bir hikmet oluyorsa silinmiş. Virüs var arkadaşlar, dikkat edin kendinize. Bakın burası şu an şakır şakır yağmur yağıyor. Bakın şurası şey, şu kümes ıslandı vallahi, uçum kümesimiz. Gidik. Islanıyor. Şöyle bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Burada postalarımız var. Burada bunlar şey yapacağım, bakın bu beyazı uçurduğum bunları bugün. Bunlara takas yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Adam uzak falan diyor. Burada hangi çatı çakmaklı. Burada çakmaklı neşi kestane kanadım var. Burada şampiyon erkeğim var. Uçum kümesiyle alakalı uçum videosu çekeceğim. Şöyle diyeyim. Normalde bu benim postalarım şu, şu, şu kırk beş elli dakika, hatta saat bile devirdikleri oluyor. Yumurtladığı için arkadaşlar dişi erken iniyor. Dişiyle erkek erken iniyor. Neden? Yumurtası var, hayvan hemen iniyor yani. O yüzden uçmaları azaldı. O postada olmadı, şu ikisini uçururum. Bu da bugün şerefsiz çok uçtu. Aferin, gözüme değdin. Gel seni bir seveyim, gel gel.
Aferin oğlum bak, bak. Adam ol, uç, yamuk ayak. Tamam mı? Bunu da verebiliriz. Bu da uçtu ama aferin lan, helal olsun. Uçtun, aferin. Sana sana pupa vereceğim. Sana ödüllendireceğim, pupa vereceğim. Şerefsiz iyi uçtu. Vallahi bak. Arkadaşlar böyle kanalımız çok güzel ilerliyor. Hepiniz sağ olun, var olun. Yani kanal güzel ilerlemeleri iyi, abone artışında biraz düşüşümüz var. Ama olsun, izlenmeler güzel gidiyor. Vallahi helal olsun. Seviyorum sizi. Burada da böyle yani arkadaşlar. Bugünlük böyle. Allah'a emanet olun, ben gideyim. Kaçak bir şekilde polislere yakalanmadan kaçacağım. yirmi beş altı çıkma yasağı var. Ne yapak, evde öyle ki mi? Zula mula oynuyoruz da. Aa, Ge- geçmiyor sıkıntı. Vallahi Zula'dan sıkıldık. Bir ahıra girelim ya. Bir... Bazı arkadaşlar yazmış. Şey demiş. Eee, para kazanıyor musun demiş. Arkadaşlar benim para kazanmam aktif değil. Flash niye açılmıyor? İt oğlu it. Açılmıyor bak. Bak burası çekilmez o zaman, karanlık. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun o zaman. Yapacak bir şey yok.